Merhaba, bugün mayonez tarifi vereceğim. Şimdi bir mayonez yapacağım. Kendim mayonez yapacağım. Bir hazır mayonezden sarımsaklı mayonez yapacağım. Kendi yaptığım düz mayonezin de birkaç versiyonunu yapmayı düşünüyorum. Sonra bunları Emir'e tattıracağım. Bakalım en çok hangisini beğenecek. Bence en çok hazır olanını beğenecek. Öyle bir his var içimde. <laughs> Emir ne diyorsun?
Bilemiyorum.
<laughs> Şimdi önce kendi mayonezimi mi yapayım? Öyle yapayım. Ee, mayonez için ne lazım? Temelde yumurta sarısı ve yağ aslında. Ama tabii bunun biraz da lezzetli ve daha böyle e, kuvvetli bir tadı olması için hardal ve limon ya da sirke ekliyorlar mayoneze. Şimdi yumurtanın beyazıyla sarısını ayıracağız. Ee, Allah gitti, patlattım. Tamam, sıkıntı yok. Bunu attım kenara beyazını. Beyazını da atmayın. Ertesi, ertesi gün sabah yumurta kırarken onun içine ekleyiverin yani. Bunu böyle ayırdık. Hı. Bir çay... Ay yine çok şeyim bugün. Bir çay kaşığı hardal koydum. Şimdi yağı çok ince bir şekilde ekliyorum ve aynı zamanda karıştırıyorum. Bu kadar. Bunu yapınca mayoneziniz olacak zaten. Tabii kesilme ihtimali de var. Bu da ihtimal dahilinde ama bilmiyorum, ben tutturuyorum yani. Çok kesildiğini görmedim. Şu bezi koyacağım altına çünkü bu hareket ediyor. Şöyle yapınca şimdi hareket etmeyecek. Zaten bu oldu. Şu an anlıyorum, kesilmeyecek artık. Şimdi buna böyle kıvam alana kadar yağ ekliyorum. Mesela derler ki yumurtanın ve yağın, hardalın oda sıcaklığında olması lazım. Yoksa kesilir. Ben de ilk başta çok dikkat ediyordum böyle. Önceden çıkarıyordum yumurtayı falan. Sonra bir gün dolaptan çıkarıp yaptım. Kesilmedi.
Aa!
Yani bilmiyorum, hani illaki insanlar söylüyorsa vardır bir bildikleri ama kesilmiyor bazen de. Oldu. Bitti. Mayonezimiz var artık.
Mayonez bu mu?
Evet.
Bir daha mayonez yemeyeceğim.
<laughs> Mayonez bu, gerçekten bu. Şimdi bu sertleştiği zaman biraz limon ekliyorum. Evet, mayonez bak. Nasıl?
<laughs> Hayal kırıklığı.
Niye ya?
Bu kadar çok yumurta. Bilemiyorum.
O kadar çok bir yumurta sarısı var. Zaten yumurta sarısı dediğin şey de yağ. Bu da yağ. Yağ yani. yüzde yüz yağ bir şey bu. <laughs> Ne oldu Emir? Niye üzüldün? Biraz daha yağ ekleyeyim.
Sarımsaklı mayonezi çok sever idim.
Tamam, bitti. Mayonez gördüğünüz gibi böyle güzel bir kıvamı olan bir mayonez. Sonra buna ne ekliyoruz? Tuz, karabiber ekliyoruz. Lezzet.
Tercihen beyaz biber ekliyorlar rengi bozulmasın diye ama benim beyaz biberim yok mesela. Beyaz biber çok pahalı. Ne yapalım, biz de karabiber <laughs> ekleyelim. Tuz ekledim. Hop, karabiber ekledim. Şimdi bu temel bir mayonez. Bunu dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Mesela içine işte biraz ketçap, biraz turşu, soğan koyup hamburgerin arasına sürülebilecek bir sosa çevirebilirsiniz. Sarımsak ekleyip sarımsaklı mayonez, kırmızı biber ekleyip işte biberli mayonez gibi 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 sınırsız varyasyonla.
Peki niye marketten aldığımız mayonez beyaz da bu turuncu veya sarı gibi bir şey?
Çünkü, çünkü onlar gerçek değil bence.
Peki niye hepsi beyaz olmayı tercih etmiş?
Şöyle olduğunu düşünüyorum. Ben bir yumurta sarısı çok çok fazla yağ alabiliyor içine. Yani ben buna bunun hepsini de büyük ihtimalle yedirebilirim. O yüzden sanırım onlar az yumurta sarısı çok yağ kullanıyorlar herhalde diye düşünüyorum.
Daha güzel peki. Tamam. <laughs>
Bakayım tadına. Bak bunun bir tadı var. Normal mayonezin tadı yok ki.
Burada bir tane normal mayonezimiz var.
Evet, şimdi bakar mısınız şuna? Sade mayonezimiz. Ben buna biraz toz biber ekleyeceğim. Şöyle. Bir de sarımsak ekleyeceğim. Sarımsak meselesine gelince. Şimdi normalde benim bildiğim sarımsak tozları böyle granül granül oluyordu. Bu zamana kadar gördüklerim hep öyleydi. En son böyle bir aktardan sarımsak tozu sordum. Kadın bana böyle toz, gerçekten toz yani. Toz, tom toz.
Yeni bir kelime bulduk. Tomtoz.
Görüyor musunuz? Yani böyle, böyle toz yani. Yani toz biber var ya, onun gibi granül granül değil, tamamen toz ve bunu ben mesela sarımsaklı mayonez yaparken kullandım ve şuna karar verdim. O granül sarımsak tozlarından daha fazla tat veriyor. Daha iyi oluyor ondansa. O hep böyle çok aromatik olmuyor mayonezin içinde ama bu böyle pat, yani böyle tadını alıyorsun o mayonezin. O yüzden eğer bulursanız böyle toz, tom tozu olandan alın derim ben. Şöyle.
Aktara ne diye soruyorlar? Tomtoz. <laughs> Sarımsaklı mayonez.
Ya valla bilmiyorum.
Sarımsaklı mayonez, sarımsak tozu.
Dedi ki kadın bana bazen böyle geliyor, bazen öyle senin dediğin gibi daha şey şey geliyor. O kadar toz olmayan şekilde geliyor dedi. Ben de tamam dedim. Bir bakayım. Yani ben baharatlarını şahsen ağız tadıma göre ekliyorum. Şimdi ölçü vermem çok şey olmaz ama bir çay kaşığı filan. Bakayım geliyor mesela. Geliyor. Güzel. Tamam, bunu da ayıralım. O kadar güzel ki bu arada. Gurme mayonezin yanına. Şimdi bu hazır mayonez. Bildiğimiz marketlerde satılan.
Sıradan deterjan.
<laughs> Yani şöyle, bunu niye söylüyorum? Mesela ben çiğ yumurta yemem. İşte bu benim için çok ağır. İşte ben bundan hoşlanmadım, ben bununla uğraşamam diyenler için sarımsaklı mayonezin çok sevildiğini ve çok tüketildiğini biliyorum. Ben de seviyorum. Çok basit ve kolay bir şekilde sarımsaklı mayoneziniz olsun diye bunu söylüyorum. Hazır mayonezi alıyorsunuz. Bu tom tozu sarımsak tozu var ya, bundan ekliyorsunuz ve karıştırıyorsunuz. O marketlerde satılan var ya, hani böyle küçücük kutusu yüz elli milyar dolar. <laughs> O mayonezinizden oluyor. Gayet uygun fiyatlı bir şekilde. Tad olarak gerçekten tamamen aynı oluyor. Şimdi Emirciğim, önce hangisini istiyorsun?
Yani ee, önce doğal bir saniye.
Şey, benim yaptığım mı?
Evet.
Düz. Benim yaptığım düz olan mı? Merak ediyorum. <laughs> Ya saçmalama, daha yemedi ya.
Hmm.
Mayonez işte bildiğin ve daha lezzetli.
Evet, beklediğim gibi çirkin çıkmadı.
Evet, değil mi? Tamam. Şimdi, şimdi bence hemen arkasından bunu bir tat.
Ama onu sarımsaklı yap.
Tamam, o zaman bunu mu?
Bence bunun ne ha- hardal kurtarıyor. Hardalın şeyi var.
Hardal lezzet veriyor biraz ama bence yok yani. O yumurta sarısı çok lezzetli bir şey bence, o yüzden.
Hı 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 hı.
Nasıl? Bir de şuna bak Allah aşkına.
Güzel.
Onlardan sonra nasıl gelecek merak ediyorum.
Bu düz marketten alınmış. Hmm. Hmm. <laughs>
Bir şey değil mi yani? Aynı gibi bir şey ya.
Yani bunun diğerinin daha bir kendine has aroması olduğu seziliyor, ev yapımı olanı.
Hangisini? Ha.
Öteki daha böyle sarımsağa kıvam verilmiş gibi bir hali var böyle sanki.
Tadı yok değil mi bir?
Bütün olayı sarımsak gibi.
Evet.
Ha ben hangisini düz doğal olarak tüketirim? Ben her şeyin tabii ki ilaçlısını ve zararlısını sevdiğim için düzünü <laughs> tüketirim.
Teşekkürler.
<laughs>
Evet, bugün böyle üç tane mayonez yaptık. Ee, umarım hoşunuza gider. Umarım yaparsınız. Yapın, deneyin. Aşağı yorumlara yazın. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, çok alışmışım değil mi söylemeye? Unutmayın. Hoşçakalın efendim.